Zamanı buldu. O yokken biz bir hiçiz. Biz memlekete gidersek ne bok yeriz? Ah ulan Seyfi, bir dirilip de karşımıza çıksan.
Vay, dirilip çıktı bile. Şu karşıdan gelene baksana.
Vallahi Seyfi bu. Ben her zaman derim bu inek yedi canlı diye. <laughs>
Ne oluyor lan?
Patron demek ölmedin ha?
Ne patronu, ben ne zaman öldüm?
Aa, bırak şakayı patron, bizi tanımamazlıktan gelme.
Sizi tanımıyorum tabi. Ben film çevirmeye gidiyorum.
Sen her zaman film çevirirsin patron. Gel eve gidelim. Biraz dinlen, bizi o zaman tanırsın. <laughs>
Bırakın beni oğlum. Sizi tanımıyorum.
Tamam, tamam.
Stüdyoya geç kaldım. Bırakın lan!
Hele gel bak, gel bizimle, tanıyacaksın, gel gel.
Bıraksana lan! Yılışık herif, bırak! Ulan kim astı benim resmimi buraya? Demek adam akıllı meşhur olmuşum. Bana herkes derdi: Osman sen bir gün meşhur olup her duvara resmin asılacak diye. Bak asıldı.
Senin ismin Osman mı?
Osman beğenmedin mi?
<laughs> Yok canım, beğendik.
Tabi beğeneceksin. Osman kibar isim. Ama ben bu resmi ne zaman çektirdim ya? Ulan ben sigara da içmem.
Bizim patrona benzeyen ve aradığımız Osman bu hergele işte.
Bu patron olmadığına göre hapı yuttuk demektir. Peki, şimdi ne yapacağız? Ha? Memlekete mi döneceğiz yani?
Hayır. Dönmeyeceğiz. Bu salağı Seyfi'nin yerine geçirip öteki şeflerin karşısına çıkaracağız.
He.
Onlar ölü dirildi sanıp ödleri boklarına karışacak, biz de parsayı toplayacağız.
Plan iyi ama bu salağı nasıl kandıracağız?
Bak nasıl kandıracağız, gör. Arkadaş, bu senin resmin değil. Bu ikiz kardeşinin resmi.
Benim ikiz kardeşim mi var? Annemiz babamız bir mi?
Tabii bir. Seni günlerce aradık. Kardeşin seni çok arattı ama bulamadık.
Nerede kardeşim? Onu bir öpeyim bari.
Dün öldü.
Öldü mü? Trafik kazasında mı?
Hayır, kurşunla vurdular onu. Ölürken de kardeşim Osman'ı bulun, benim intikamımı alsın dedi. Seni görünce birden seni o zannettik. Hala onun öldüğüne alışamadık. Ne iyi adamdı.
Kardeşimin intikamını alacağım. İşte böyle.
Ah!
Öldüreceğim herkesi.
Vurma!
Öldüreceğim. Dünyada benden başka kimse kalmayacak.
Ne yapıyorsun kardeş? Bizi öldürmeyeceksin. Bak, kardeşini öldürenleri öldüreceksin sen.
Herkesi öldüreceğim, herkesi.
Sakin ol, tamam.
Ben anlamam. Bırakın beni.
Telefona bak.
Bırakın diyorum.
Sakin ol.
Kesin gürültüyü yahu, alo.
Bu akşam patronunuz Seyfi'nin ölümü şerefine bir yemek veriyoruz. Gitmeden bir uğrayın, cebinize biraz harçlık koyalım.
Bu akşam bakalım kim kimin cebine harçlık koyuyor.
Bırakın beni, bırakın beni. İyi ama ben nasıl intikam alacağım? İyi dövdüm ama değil mi? <laughs>
Arkadaşlar, bundan böyle İstanbul'un kralı bizleriz. Bardağımı Geberik Seyfi'nin şerefine kaldırıyorum. Burada olup da bizi görseydi ne derdi acaba? <laughs>
Zıkkım için develer derdim.
Seyfi!
Adamların ödü bokuna karıştı. Aman havanı bas Osman.
Basamam.
Niye?
Hava basacağımı söyleseydiniz yanıma pompayı alırdım. <laughs> Ulan işiye işiye burasını Taksim helasına çevirdiniz. İnekler var mı ulan içip eğlenmek? Şimdi karşımda karşılıklı sıraya geçin. Sen hariç. Yürüyün lan, karşılıklı sıraya geçin dedim. Hoş!
Birbirinize tokat atın. Hızlı vurmayanı öldürürüm. Başlayın. Daha hızlı lan! Yumruk daha iyiymiş. Devam edin. Aferin. Şimdi herkes soyunup donatlet kalsın. Sokağa çıkıyoruz. Soyun lan! Buradan Taksim'e kadar yarış yapacaksınız. Spor banka soymaktan daha iyidir. Hadi başlayın. Siz ne gülüyorsunuz be? Seyfi mafyayı olimpiyatlara hazırlıyorum dedi. Aferin lan Osman, intikamımı alıyorsun.